Evet dostlar, videoma gelen herkese selamun aleyküm. Bugün bir akvaryum videosu çekiyorum şu anda. Dün kuşların videosunu çekip attım YouTube'a. Bugün de akvaryum videosu. Evet abi var, şu çöpçülerin gitmesi kadar güzel bir şey olmadı ya. Bakın, akvaryumu temizledim. Ama hıp hızlı bir şekilde temizledim. Zaten dışkılar direkt yerdeydi, aldım. Dip çekimi kolay bir şekilde yaptım. O çöpçü balıkları gerçekten bir yıldan fazladır balık besliyorum. İlk defa bu kadar rahat bir şekilde temizlik yaptım ya. İlk balıklarım diye göndermiyordum çöpçüleri ama iyi ki de göndermişim. Maşallah, bakın şunun da videosunu YouTube'a atmıştım. Bu yavruydu ama bak kocaman olmuş. Nerede o balık? Büyüyor. Maşallah, renkleri çok güzel oluyor ya. Benim balığım nerede? Bak şu buradaki akvaryumdaki balıkların hepsinin babası bu. Sadece bu balık yani bu akvaryumlarda doğmadı. Hepsinin doğum şeyini biliyorum yani. Yani hepsini biliyorum der ki şu şekilde. Hepsi benim baktığım zamanda doğan balıklar. Yani benim balıklarımın yavruları bunların hepsi. Sadece şu hariç. O nerede? Bir tane erkek var. Ha bu. Zaten videonun konusu da o aslında. Bunu artık yeni eşleriyle aynı akvaryuma koyacağım. 4 tane dişi balık var. Hiç önceden bir eşleşme gerçekleştirmemiş dişi balıklar. Direktmen o erkekten yavru yapacaklar. Zaten o dişi balıkların babası da bu. Yani benim ilk balığım. 2 yaşına girmiştir o ya. 1,5-2 yaşında var o balık. Erkek balık. Hani onun da var ya başına neler geldi ya. O bir ara bayağı bir kötü oldu. Ölecekti. Yani şu balık. Bunun kuyruğu daha büyüktü bu arada. Bu komple eridi, tamam mı? Hatta rengi de soldu. Bembeyaz oldu. Ben bunu aldım abi, o balığı. Bakın. Nerede o balık ya? Göstereyim. Ha, şu balık işte. Şu. Bunun rengi bembeyaz oldu. Kuyruğu muyruğu komple eridi. Renkleri falan şey oldu. Hani metalin mavisine ben bunu soktum. Günde 5-6 sefer birkaç dakika metalin mavisinde bekletiyordum. Ayrı bir kavanozda. Zaten baktım ona bir hafta falan, 10 gün. Arada böyle bir metal mavisine batırıyordum o suya. Sonra tekrardan kendi kabına koyuyordum. Hani bir 10 gün sonra baktım ölmedi hali, kendine geldi. Komple iyileşince tekrardan akvaryuma saldım. Tabi aradan bir yıl geçti o olaydan.
Ama kuyruğu en fazla bu kadar uzayabildi. Daha da uzundu bu arada. Daha düz bir kuyruğu vardı. Biraz böyle yırtık kaldı. Yine de uzamaz dedim ama uzadı yani kuyruğu. Zaten şimdiki o göstereceğim dişlerin babası da o. Erkek kardeşleri de nerede abi? Ha şu mesela onun erkek kardeşi o dişilerin. Erkekleri ayırdım. 3 tane erkek ayırdım oradan. 7 kardeşlerdi. Anneleri öldü bu arada. Şimdi göstereceğim avlukları. Anneleri öldü abi. 7 kardeş kaldılar. 3'ü erkek çıktı diye geri kalanı 4. Zaten o yavruların da anneleri 6 kardeşti. 4 dişi 2 erkekti onlar da. Bu seferki de 3 erkek yine 4 dişi. Neyse abi şu erkeği şimdi o dişilerin yanına koyacağız. Tamam mı? Bu erkeği ben 2 tane almıştım. 2 tane kardeş. O öbürü daha güzeldi de öbürü öldü maalesef. Şimdi buna da bir şey olmasın. Direkt ben o dişilerden yavruyu alacağız inşallah. Şimdi abi o balıkları da göstereyim. Yani o yavruları. Kuşların karnı sesi geliyor. Burada da bir tane molim var benim. Bu moliye de bayramdan sonra bir tane dişi balık alabilirim. Alacağım yani. Bakın ya şu balığın rengi de çok güzel oldu abi. Yavru balık. Allah. Bunlar da 3 kardeşli bir tane dişi balık yavru yapmış. 3 tane akvaryumdan aldım. Bunları bir süre ayrı bir yerde besliyordum. Sonradan akvaryuma koydum ama öbür ikisini maalesef buradaki balıklardan yiyenler oldu. Tek bunu yemediler. Bakın bunun rengi çok güzel oldu. Aziz Allah ezan okunuyor. Ezan bitsin abi. Videoma devam edeceğim. Öbür balıkları da göstereceğim, yavruları falan. Evet, şimdi bu akvaryuma geldim. Ezan da bitti. Akşam ezanı okudu. Şimdi abi şu akvaryumda ayrıyeten küçük bir yavruluk vardı. O yavruluktaki yavruları ayrı bir kaba aldım. Yani 3 farklı kapta 3 farklı dişiden yavrular var. Şimdi onları da göstereceğim. Bunlar da o dişi yavrular işte. Büyüdüler. Yani boyutları biraz ufak, biraz da büyümeleri lazım ama ben bu erkeği şimdiden yanlarına koyayım. Abi şimdi erkeğe bir şey olursa falan o erkekten yavru almak istiyorum. Gerçekten çok güzel deseni var. Zaten bu yavruların babalarını da gördünüz az önce. O benim ilk balığım. Yani babaları da o. Çünkü bunların anneleri hiç o diş erkekten başka bir erkekle yan yana değildi. Bakın bunlar biraz daha büyüyecek tabii. Daha çok renklenecekler ama ben şimdiden o erkeği bunların yanına koyacağım.
Bunlar 7 kardeşti abi. 7 kardeşten 3 erkek çıktı. Bu 4'ü dişi. Öyle. Mesela o kap bir tane şey bu. Bakın burada da süngeri falan var işte. Biyolojik şey oluşması için. Burada kaç tane yavru var bilmiyorum da. Mesela bu balıkların anneleri, bunların anneleri de kardeş. Yani bunların anneleri de 4 dişi kardeşlerdi. 2 tane erkekti. 6 kardeşlerdi bu arada. Hani bunlar bendeki 3. kuşak bu balıklar. Bunların anneannelerini Pet Shop'tan aldım. Hani bunların babalarıyla birlikte falan. Onun yavruları oldu. Sonra onlar büyüdü. Şimdi bunlar oldu. Hani bunlar 3. kuşak. Bunların yavruları bendeki 4. kuşak olacak. Mesela bunlarla bunlar kuzen bu arada. Bakın. Bunlarda kaç tane balık bilmiyorum. 9 tane mi kaç tane? Bunları da buraya ayırdım abi. Hatta bunların annelerini bir göstereyim size. Bakın onların anneleri de bu dişi. Bayağı iri güzel bir dişi. O küçük balıkların yani yavru kaptaki. Akvaryumdaki 4 tane dişinin anneleri de öldü. O da bunun gibiydi. Aynı bu renkteydi. Böyle iri bir dişiydi. O yavru dişiler de bu kadar iri olur herhalde. Baksanız abi. Şimdi şöyle bir şey var. Dişi balıklar 1 yaşından fazlaya kadar, yani 1,5 yaşına kadar, bir yaşına kadar boyları büyüyor, irileşiyorlar. Ama erkekler 6 aylıktan sonra fazla bir gelişme olmuyor. Sadece kuyrukları biraz daha genişliyor 1 yaşına kadar falan. Böyle milim milim. Ama dişiler böyle 1 yaşına kadar gerçekten irileşmeye, kalınlaşmaya böyle devam ediyor. Bu arada o yani şunlar 4 tane kardeş demiştim ya. İşte onların ikisi öldü. Şimdi bu iki kardeş kaldı. Nerede o dişi? Ha, o da burada işte. Onlar gerçekten iri. Bunların anneleri de iriydi bu arada. Bak şu balığın. Bunlar da yavruydu. Kocaman oldular. İşte kapta falan büyüdüler. Bunların anneleri de çok iri bir anneydi. Mesela bu balık da bu dişilerden olan yavrular. İşte o şeylerden. Bakın çok güzel renkleri var. Ama ben o ayrı seçmiş olduğum erkekten yavru alacağım. Yani şundan. Hatta iki video olacak bu abi. Birinci bölüm akvaryumları gösterdiğim video. Yani bu. İkinci bölümde de erkeği dişileriyle buluşturma videosu olacak. Bir de ikinci bölümü gelecek bunun. Şimdi o küçük yavruların annelerini gösterdim. Şimdi şurada fosfor renginde bir balık var. Ha şu. Çok açık renkte bir dişi balık. O da benim bir tane mavi balığım vardı, dişi balığım. Böyle benekli falan. Onun yavrusu. Şu beyaz.
Şimdi onun yavrularını göstereyim. Onu da ayırdım ben. Bu boyut olarak küçük. Küçük bir dişi. Şimdi göstereyim. Onun yavruları da burada abi. Buraya ayırdım bu kaba. Burada biraz büyüsünler. Renklerine falan bakayım. Ondan sonra bunları da akvaryuma ayıracağım. Burada da yine balıklar var. Bir fanusun içerisinde. Bunların da anneleri böyle mavi mor karışımı bir renkte balık. Bu ikisi de kuzen bu arada. Bu iki kaptaki balıklar. Bunların anneleri de kardeş. O ilk önce gösterdiğim 4 tane dişi yavru balıkla öbür yavrular kuzen. Biraz karışık oldu ama öyle anlatıyorum. Şimdi bunların da annelerini göstereyim. Bunların anneleri de şu. Evet, erkek sayım bu akvaryumda bayağı bir fazla, farkındayım. Maalesef dişiler ölünce. Ama bu dişileri ayrı bir yere koymam lazım abi. Erkekler yormasın. Biraz dinlensin dişiler. Aynen. Ayrı bir yere koyayım. Nerede o dişim? Kaybettim şu anda. Ha şu. Tam olarak karışık ama biraz şöyle yapayım da elime doğru gelsindir bakayım. İşte o fanustaki balıkların da anneleri o mor kuyruklu balık. Şu işte. Bunun annesi de maviydi böyle. Aynı böyle benekleri falan vardı. Yani bunların hepsi benim beslediğim süreçte doğan yavrular. Yani balık beslediğim süreçte doğan yavrular. İşte dediğim gibi o ilk balığım, bir de o yavru alacağım erkek hariç. Hepsi burada doğan balıklar. Bir de bu moli. Bu moliyi de sonradan almıştım ben. Öyle işte. Bu videomuz böyle olsun abi. İkinci bölümde de erkeği dişileriyle buluşturma videosu olacak. Şimdi onu çekeceğim. Artık dişilerin yanına koyalım. Değil mi Boncuk? Hadi Boncuk, güle güle. Güle güle, hep de video kapatayım. Evet, ikinci videoda görüşürüz inşallah.